Önce Kuzey Irak'ta bir otorite boşluğu meydana getirilecek. Burada batının yönetiminde oradaki halkı değil, batının arzularını gözetecek bir bölge meydana getirilecek. Ondan sonra Türkiye'nin Güneydoğusu bu bölgeye ilhak edilecek. Ve bunun için Türkiye, Irak, Suriye ve İran'la Müslümanlar birbirine etsin diye. Bölgedeki Müslüman, Kürt kökenli Müslümanlarla birbirlerine Vietnam'a dönüştürülecek. Bu Vietnam'a dönüşürken sözde kurtarıcı gibi İsrail Lübnan'a alacak ve böylece ta Akdeniz'de geniş bir kapısı bulunan İsrail Lübnan boşluğundan Kuzey Irak, Ermenistan, Bakü'ye kadar uzanan bir koridor kurulacak. Bu koridor içerisinde Kuzey Irak ve Güneydoğu Anadolu bir araya getirilip önce Ermenistan'ın yönetimine verilecek. Burada oturan Müslüman halk Ermeni değirmeninde üütülecek ve İsrail'e yumuşak yutulacak bir lokma haline getirilerek teslim edilecek. İşte plan bu. Bu planın tatbikatını görüyoruz. İşte daha iki yıl evvel Amerikalı yarbayların Riyad'daki karargahlarında yaptıkları açıklama. Biz Kuzey Irak'ta otorite boşluğu kuracağız, Anadolu'dan da buraya parçalar ilave edeceğiz demediler. Bunları biz burada kaç defa konuşmadık. İşte şimdi Güneydoğu Anadolu düzenlaştırılmadı. Bu PKK'yı oradan buraya kim gönderiyor zannediyorsunuz? Amerika gönderiyor. İşte ellerindeki silah, işte plan, ne acıklıdır ki, bizim zaten çok şükür istihbaratımız yok. Çünkü olan istihbaratımız da siyah ve musab işlediği halindedir. Şu halimize bakın. Amerikalı adam istediği gibi oynuyor. Bize istihbarat diye yönlendiriyor, onlara da git vur diyor. Bizim bir milli istihbaratımız yok, i̇ki, iki aydan beri daha istihbaratı bir başkan bile konulamadı ve böylece bu hükümetin elinde, günün Güneydoğu Anadolu görüldüğü gibi Lübnanlaştırıldı. Ve tabi bu dış güçler Müslüman ülkeleri birbirine düşürmek istiyor ki burası bir Müslümanlar birbirlerini öldürsünler, İsrail daha serbest kalsın. Bunun için de politikaları İsrail ile Türkiye'yi birbirine yaklaştırmak ne yazık ki bu hükümet görüldüğü gibi İsrail ile can ciğer dostlu, Yürüyen ne? Yürüyen siyonist plan, dış güçlerin planı. Şu hale bakın, nasıl oluyor da sayın milletvekilleri bu hükümet talavaniye kırmızı diplomat pasaportu veriyor? Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Niçin? Amerikalı abiler böyle tavsiye ediyor da onun için.